çok zor beğeniyoruz. Yani Facebook'ta beğen tuşuna en az tıklanan üçüncü ülkeymiş Türkiye. Böyle bir veri yok. Bunu attım. <laughs> Kimse itiraz etmediğine göre bu kadar bilgili insan. Demek ki olabilir. <laughs> zor beğeniyor zaman. Vallahi zor beğeniyoruz. Yani ülkede darbe oldu. Darbe. Kimse darbeyi beğenmedi. Öyle darbe mi olur ya? <gülüyor> <gülüyor> Darbeyi sabah yapacağız, sabah. <laughs> Tam o güneş doğmaya yakın yani. Ne ağırdı ne böyle kuşluk vaktinde. Herkesin bir fikri var, herkes bilirkisi, darbe bilirkisi. Çekeveren'in bu torunusun yani. <laughs> Yavrum darbeyi akşamdan ıslayacağım diyen teyzeler falan var ya.